Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli kardeşler. Bu muskalarla ilgili bazı kardeşlerimizin aklında soru işaretleri var. E, malum günümüzde e, bu muskalardan çok para kazanan, insanların kalplerini Allah'a değil de, sünnete değil de e, muskalara bağlamaya çalışan çok fazla insan var. Bununla ilgili arkadaşlar e, aklınızdaki soru işaretleriyle ilgili konuşacağım. E, zaten bunu daha önce konuştuk. E, sadece Kur'an-ı Kerim ile sadece Kur'an-ı Kerim ile yazılan muskalara bazı alimler cevaz vermiş ama sadece Kur'an-ı Kerim ile. Ve maalesef ki günümüzde Kur'an-ı Kerim'i bile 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 yanlış yazarak insanlara muska diye verenler var. Bunun dışında zaten e, benim elime geçen insanların bana atmış olduğu muskaların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu abartısız söylüyorum, içi tılsım dolu. Muskaların içerisinde tılsımlar var, büyüler var, kareler, dikdörtgenler, hurufu hani e, kısa kısa birbirinden ayrı şekilde yazılmış Arapça harflerle yapılan tılsımlar var, şey, rakamlarla şey yazılan şeytan isimleri var. Bunlara zaten hiçbir ehli sünnet aliminin cevaz vermesi söz konusu dahi olamaz. Bununla ilgili ben hadisleri zaten bu ekranda birkaç hadis yazacağım muska ile ilgili. Onları da dinlersiniz. Hani muskalarla ilgili çok fazla hadis var. Bunlardan en meşhurları Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde geçen Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisidir. Kim nazar boncuğu veya muska takarsa Allah'a şirk koşmuştur hadisi. Kıymetli arkadaşlar. Hani bazıları da şunu söylüyor. İşte ben bu muskayı takıyorum ama hani böyle kandırmak için söylüyorlar size. Sen bu muskayı takıyorsun ama hani Allah koruyacağı için takıyorsun bu muskayı. Yoksa bu muskadan bir şey beklemiyorsun, Allah'tan bekliyorsun. Kardeşim ben bu muskayı taktığım zaman Allah'ın beni koruyacağına dair varsa bir delilin gösterin bize, biz de bilelim. Hani sen bu muskayı taktığın zaman Allah'ın seni koruyacağına dair Kur'an-ı Kerim'de veya Resulullah'ın sünnetinde bir delil varsa bunu gösterin ki biz de bu işi yapalım. Heh. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilen cin mektubu hadisi zaten e, Hırze Ebi Ducane diye de geçiyor. Bunun uydurma olduğunu İbni Hacer el-Eskalani, İmam Zehebi, İmam Iraki bunun uydurma olduğunu söylüyorlar. Hani böyle bir hadis yok. Hani bu hadisi bazen söylemeye çalışıyorlar. Bunun dışında Abdullah İbni Amr'ın okuma bilmeyen çocuklara sadece yazmış olduğu bir boynuna duayı asması var. Buna zaten zaten buna bakaraktan bazı alimler Kur'an-ı Kerim ile muskaya cevaz veriyor. Ama ne Resulullah'ın sünnetinde ne diğer sahabelerde muska yazıp boyna bağlamak yok. Allah Resulü demiş ki sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı oku korun, bu duayı oku korun, şunu oku korun, bunu oku korun, değil mi? Eûzü bi kelimatillahi tammati oku, Bismillahillezî oku, Felak Nas'ı oku, Ayetel Kürsi'yi oku, korunursun demiş. Yani şimdi Allah Resulü bunları demiş.
Oku korunursun. Bunu okursan korunursun demiş. O ne bileyim Bakara suresinden şeytanlar güç getiremez demiş. Amener Resulü okursan şeytanlar evine giremez demiş. Bakara'yı okursan giremez demiş. Bismillahirrahmanirrahim okursan şeytan sana yaklaşamaz demiş. Hiçbir şey zarar veremez demiş. Resulullah, Allah'ın gönderdiği peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları demiş ama bizimkiler bazıları şimdi diyor ki ya Allah Resulü bunu demiş ama sen bunu boynuna tak. E niye kardeşim? Yani Allah Resulü bunu oku demiş. Okursan korunursun demiş. Değil mi? Daha ne gerek var bunu farklı şeyleri insanların boynuna astırmanın ne mantığı var? Ki farklı şeyi boynuna asmanın da şirk olduğunu söylemiş. Cahiliye adeti olduğunu söylemiş. Cahiliye şubelerinden bir şube olduğu söylenmiş. E ne gerek var bu insanları bunlara yönlendiriyorsunuz? Şimdi gel gelelim e, hocam muska taktım bana iyi geldi sorusunun cevabına. Arkadaşlar bunun birkaç sebebi olabilir. Öncelikle zaten ülkemizdeki muska yapanların çoğu muska yapmayı bile bilmiyor. Vallahi muska yapmayı bile bilmiyor. Bakkaldan çikolata satar gibi, bakkal gibi e, çikolata sattığı gibi muska satıyor. Tık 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 al şunu git, al şunu git, al şunu git. Bunlar zaten hiçbir şey değil. Bu hiçbir şey değil. Bir de diğerleri daha kötü. Bu gerçekten muska yapanlar daha kötü. Şimdi bu muskanın iyi gelmesinin birkaç sebebi var. Bunun en birinci sebebi ya zaten sadece sende psikolojik bir sorun vardı ve sen bunu takarak psikolojik olarak rahatladın ve onun sana iyi geldiğini düşünüyorsun. Bu olabilir. Diğer sebeplerinden bir tanesi sen zaten boynuna bu büyü kitaplarından alınan tılsımlarla veya şeytan isimlerini boynuna takıp taşıdığın zaman zaten artık sana şeytanların zarar vermesine gerek kalmıyor. Sen zaten Allah'ı bırakmışsın. Şeytan isimlerini boynunda taşıyorsun. Artık şeytanın, cinin sana düşmanlık yapması için bir sebep yok. Yani örnek olarak ben şimdi e, boynuma İsrail bayrağı takıp dışarılarda gezinsem herhalde hiçbir Yahudi İsrailli benden rahatsız olmaz, değil mi? Ya sen de boynuna şeytan ismi takıp, cin ismi takıp dışarılarda gezinirken, gezinirsen yani veya boynuna takıp onunla yatarsan, yastığın altına koyarsan veya onun sularını içersen seni rahatsız etmemeleri gayet normal. Bunun başka bir sebebi de şu, e, bu muska ile gelen cinler e, senin vücudundaki cini çıkartır. Muska ile gelen cinler senin vücudundaki cini çıkartır. Bundan sonra sen bu muska ile gelen cinlerle baş başa kalırsın. Ha, bu cinler bir ay, üç ay, beş ay, sekiz ay, bir yıl, belki üç yıl, beş yıl uslu uslu durabilir. Durmaya da bilir ama hani durdu, hani iyi geldiğini düşünüyorsun ya. Us, uslu durdu bu cinler, bu muska ile gelen cinler. Ama ne yapacaklar? Yani bunlar şeytan. Ne yapacaklar? Ya sana musallat olacak, ya senin karına musallat olacak, eşine musallat olacak, çocuğuna aşık olacak. Bu aşık cin problemlerin birçoğu zaten bunlardan çıkıyor. Bizim özellikle eskilerimiz sürekli muskacılardan oradan buradan çıkmadığı için maalesef.
Aşık cin problemlerinin çoğu ya anne isminizi veriyorsunuz bu hoca görünümlü büyücülere, bundan dolayı bu musallatı kapıyorsunuz ya da bu muskaları takıyorsunuz, muskaları boynunuza taşıyorsunuz, bir süre bir süre sürekli taşıyorsunuz. Ondan sonra bu muska ile gelen cinler size musallat olmaya, ailenize musallat olmaya, etrafınıza zarar vermeye başlıyorlar. Ve şöyle de çok büyük bir aslında e, düşüncesiz bir hareket var. İşte ben bunlar şey diyorlar bu muskacılar. İşte ben sana cin bağladım. Bu cinler seni koruyacak. Hani bu cinler hep senin yanında olacak. Kıymetli arkadaşlar, cinlerin bizi korumak gibi bir görevi yok. Bizi korumayı Allah üstlenmiştir. Cinlerin bizi korumak gibi görevi yok. Cinlerin de görevi Allah'a kulluk etmek. Yani ben nasıl bir kulsam Allah'a kulluk etme görevim var. Namaz kılma, oruç tutma, zikir çekme. Aynı şekilde cinin de aynı görevleri var. Yani bu cinin senin işini gücünü, karısını, çoluğunu, çocuğunu bırakıp seni korumak gibi bir derdi niye olsun? Neden olabilir? Kaldı ki böyle bir derdi olsa bile sen görmediğin bir cinin evinde kalmasına nasıl razı olabilirsin ki? Görmüyorsun bu hangi dine mensup, ne yapar, pislik mi yapar, beni görür mü, şunu mu yapar, bunu mu yapar bilmiyorsun. Hiç bilmediğin bir cinin seni korumasına nasıl müsaade edebiliyorsun? Örnek olarak ben sana şey söyleyeyim. Hani beni az çok tanıyorsunuz, görüyorsunuz. İşte hani Allah'tan bahsediyorum, Müslümanlığımı gösteriyorum. Hani Müslümanız elhamdülillah. Hani görüyorsun beni ama diyorsun ki bu adam Müslümandır. Yani kaç saat beni kaç gün evinde bırakırsın ya? Beni beni bir gördüğün bir Müslüman olarak, beni bir Müslüman olarak sen evinde kalmama kaç gün müsaade edersin ki? Niye edesin? E kaldı ki sen görmediğin, ne olduğunu bilmediğin bir cinin yanında kalmasına, çocuğunla kalmasına, karınla kalmasına, annenle babanla kalmasına nasıl müsaade edeceksin? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu dinin neresinde var? Bu Kur'an'ın neresinde var? Bu sünnetin neresinde var? Kıymetli arkadaşlar, lütfen bu muskalardan kendinizi kurtarın. Bu muska yazanlardan arkadaşlar uzak durun. Vallahi billahi uzak durun. Kalbinizi Allah'a bağlayın. Bak Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde bize öğretmiş olduğu korunma dualarına kalbinizi bağlayın. Tevbe suresi elli birinci ayeti sürekli tavsiye ediyorum. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. De ki Allah'ın bize yazmış olduğundan başkası bize ulaşmaz. O bizim Mevlamızdır ve müminler de Allah'a tevekkül etsinler. Yine diğer ayette فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ ve huve rabbul arşil azim. Buna rağmen yüz çevirirlerse onlara de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona güvenip dayanırım. O büyük arşın sahibidir. Dolayısıyla arkadaşlar biz de Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiği gibi, Resulullah'ın sünnetinde, sahabenin sünnetinde öğretmiş olduğu gibi koruma duaları ile yolumuza devam edeceğiz. Allah'a tevekkülümüzü edeceğiz. Kalbimizi Allah'a bağlayacağız. Muskalara bağlamayacağız. Muskaların hiçbir koruyucu gücü, koruyucu özelliği yoktur. Ee, ben burada Kafasında soru işareti olan kardeşler için böyle bir ses kaydı paylaşmak istedim. E, hepiniz Allah'a emanet olun. E, kardeşlerden muskalarını imha etmek isteyenler olursa zaten bununla ilgili muska nasıl imha edilir adlı bir videoda paylaştık. Muskalardan uzak durun. Yastığınızın altına koyduğunuz, boynunuza astığınız, gönderdikleri size içtikleriniz, iç, kok, yakıp içine çekip kokladıklarınız, evin etrafına gömdükleriniz size ancak ve ancak bela getirecek. Size ancak ve ancak sıkıntı geçir getirecek. Bir süre iyi olacaksın ama ondan sonra her şey daha da kötü olacak. Zaten kalbini Allah'a bağlamadığın için ve bu muskayı da aman sana çıkarma diyorlar. Aman boyundan çıkarma, sakın açma içini. İçini açarsan bilmem tılsım bozur, içini açarsan şuyu bozur, buyu bozur. Bazılarına düğüm atarak veriyorlar. Arkadaşlar e, uzak durun. Uzak durun. Allah'ın kitabında anlattığı gibi, Resulullah'ın sünnetinde anlattığı, sahabenin sünnetinde yaşamış olduğu dine geri dönelim. E, hepinizi Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum Allah için. Rabbim hepinizi korusun. Hepiniz Rabbime emanet olun. Bu konularla ilgili sevdiklerinizi de uyarın lütfen. Sevdiklerinizi de uyarın. E, kendilerini bu beladan kurtarsınlar. E, Allah'a emanet olun tekrardan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.